Denizli'nin öncü tekstil firma yetkilileri bu toplantıda buluştu. Dünya piyasasındaki son trendler ve ihracat konuşuldu. CNR Holding kuruluşlarından İstanbul Fuarcılık Anonim Şirketi ve Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri ve İş Adamları Derneği işbirliğiyle ev tekstili sektör buluşması düzenlendi. Toplantıya Denizli Valisi Hasan Karahan ve Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan başta olmak üzere tekstil sektöründe öncülük eden Denizli firmalar katıldı. Açık oturum şeklinde gerçekleştirilen toplantıda Türkiye'nin en büyük ev tekstili fuarları olan ve bu yıl 25.si gerçekleştirilecek Evtex'le Home and Tex fuarı ele alındı.
Gelecek içinde veya diğer arkadaşlarımız için de.
DENİB Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Memişoğlu toplantıya dair açıklamalarda bulundu. Deniz ihracatı 2018 yılında 3,5 milyar doları bulacak dedi.
Deniz ihracatı bu sene için tahmin ediyoruz ki 3,5 milyar doları bulacak. Şu an göstergeler onu gösteriyor. Şu an olduğumuz yer ve yıl sonuna kadar olan tahminimiz. Biliyorsunuz bu Türkiye'nin de bu sene ülkemizin de 170 milyar dolar aşmak gibi bir hedefi var. Bu hedefte de gerçekleşme ihtimali çok yüksek görünüyor. Umarım bu hedefi daha da geçeriz ve daha büyük hedeflere doğru da.
TETSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sami Aydınsa dünyada Türkiye'nin tek markası Evtex'tir dedi ve ekledi.
Şimdi yeni bir seçimden sonra önümüzdeki 5 yıllık bir hükümetimiz var. Bu hükümetimizle beraber Türkiye'ye olan güven çok fazlasıyla değişti. Özellikle Almanya'nın geçen gün hazırladığı Türkiye'de seyahatin kısıtlanma sürecinin yok edilmesi gibi konularda Türkiye'ye seyahat ve Türkiye'ye gelme konularında çok fazla talepler olacak. Tabii bu da gösteriyor ki Türkiye'deki fuarlar ve Türkiye'ye gelen yatırımcılar veya yabancılar çok ciddi şekilde artacak. Onun için biz bu fuarı çok önemsiyoruz.
CNR Holding İcra Kurulu Başkanı Ali Bulut, Türkiye'nin en büyük ev tekstili fuarları olan Evtex ve Home and Tex fuarları hakkında konuştu.
Bu sene beklentimiz hem bu katılım anlamında hem de ziyaretçi anlamında sayılarımızı artırmak, niteliği artırmak ve katılımcılarımızın daha fazla ticaretle bu fuardan ayrılmalarını, daha fazla ihracatla bu fuardan ayrılmalarını sağlamak. Bütün çalışmalarımızın nihai amacı ticareti ve katma değeri artırmak.
Ekonomist, akademisyen Profesör Doktor Emre Alkin, Denizli dünya piyasasındaki trendleri yakalayabiliyor mu sorusunu işte böyle yanıtladı.
Biliyorsunuz biz TETSİAD CNR işbirliğiyle dünyanın sayılı ev tekstili fuarlarından birini düzenliyoruz ve katılım, ziyaretçi, nitelik olarak dünyanın en önde gelen fuarlarından birisi. Önümüzdeki yıl bunun 25.sini yapacağız. Gümüş jübilesini yapacağız bu fuarı. Çok önemli bir aşamaya geldi fuarımız. Bunun da kısa bir süre önce, birkaç yıl önce bir kardeş fuar daha yaptık.
Öte yandan Ev Tekstil ve Dekorasyon Fuarı 26-29 Eylül 2018'de yapılacak. Bu yıl 25.si düzenlenecek Evtex April Fuarı ise 23-27 Nisan 2019 tarihlerinde gerçekleştirilecek.